Müzik yasağı.
Müzik yayını başladı.
Derdimiz müzik yayını. Ha, müzik yayını da ileri alınmış. Pandemi sebebiyle yasaklar, orada işte hoplayıp zıplayanlar, eğlenenler salgını daha da körükler diye, pandemiyi daha da körükler diye
Gerici AK Parti iktidarı müzikçilerden, sanatçılardan, müzisyenlerden intikamını alıyor.
intikam
Birer saat, birer saat ileriye getiriyor.
diyorlardı.
Dedikleri saat de saat yirmi dörtten sonra şimdi sıfır bire kadar uzatılmış o yüksek volümlü e, müzik yapabilme imkanı olması gerekir mi, gerekmez mi ayrı bir tartışma. Belki diyecekler ki ya turistik mekanlarda şurada burada veyahut da işte belli yakın çevresinde ikametgah olmayan yerler için söz konusu bu. Ama ben dindar, muhafazakar, modern yaşam, çağdaş yaşam
Öyle değilmiş ki. Hedef modern yaşam. Öyle bir şey söylemiyor. Demiyor ki turizm ya da başka sebepten dolayı Türkiye zarar ediyor demiyor.
değil. Yok.
Hedef dindar şey modern yaşam.
Eğlenmeleri lazım, içki atmaları lazım, iki kadeh e, götürmeleri lazım. Kadir Gecesi'nde bir de kutlama yapmaları lazım. Allah kabul etsin haşa, rakımızı içtik demeleri lazım. Dolayısıyla böyle bir kafa, böyle bir zihniyet var. Salgın döneminden daha yeni çıktık mı çıkmadık mı? İşte çocuk profesörü, çocuk enfeksiyonlarıyla ilgili profesör, uzman doktor Mehmet Ceyhan diyor ki dikkat edin, henüz daha bitmiş değil o salgın diyor. Ama yine illa da illa biz müziğimizi gece yarısından sonra da yapmak zorundayız diyorlar. Yani su içme, yemek yeme gibi bir ihtiyaçtır bu diyorlar. O gece yarısından sonra. Evinde herkes müziğini de dinler. Gündüzün gidiyorlar da zaten. Konserlerde düzenleniyor. Hatta o konserlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yurt dışından gelen dansçılara bile dört yüz bin lira birden o salgın döneminde verebiliyor. Dolayısıyla onlara bir engel yok. Şu an tartıştığımız şey saat yirmi dörde kadar bu müzik çalışmalarınızı yapabilirsiniz denilmişti. Şimdi saat sıfır bire kadar da uzatılmış, yok o da yetmez diyorlar. E işte sıfır üçe, sıfır beşe, hatta gece mece yok bu işin. Biz yirmi dört saat eğlenmek istiyoruz diye bir bakış açısı var. Onlar ne derlerse desinler, istedikleri gibi tepinsinler veya başka başka talepleri olsun. Ama ben muhafazakar insanlara bakmak istiyorum. Milli Gazete ne diyor bu iş için? Alparslan Kuytul şu an cezaevine girdi. Onun yerine eşi veyahut da adamlarından birisi çıkıp da şunu söyleyebilir mi? Ya Ramazan günü Biz itikafa girmek istemiştik iki bin yirmi bir yılında. Bizi sokmadınız ama müzisyenlere bakın hemen istediklerini veriyorsunuz mu diyecekler. Yoksa bu iktidar da kimseye yaranamadı, dindara da yaranamadı, müzisyen, çağdaş, sanatçı kılıklılara da yaranamadılar diye bir başka bakış açısı mı geliştirecek? Benim için önemli olan şey şu: siyasi iktidar, şu veya bu görüşten olan insanlar, şu hayat tarzını, bu hayat tarzını benimseyen insanlar arasında bir ayrımcılık yapıyor mu, yapmıyor mu? Salgın döneminde geçen sene, bu sene değil, bu son Ramazan'da değil, bir evvelki Ramazan'da, yani cumartesi pazar günleri sokağa çıkma yasağı olduğu, cuma namazlarını omuz omuza kılamadığımız günlerde Ramazan ayında ya camilerimizde namazlarımızı saf aralıklara bırakarak kılıyoruz. Ama itikaf bir sünnettir. Dolayısıyla bu sünnette de on gün boyunca, bazı rivayetlerde bir hafta boyunca caminin dışına, en azından sosyal alanının dışına çıkmamak şartıyla sürekli vaktinizi cami içinde geçirmeniz gerekiyor. Bu da sağlık açısından bir sıkıntı oluşturabilir. Bu salgın dönemi için sıkıntı oluşturabilir. Dolayısıyla bu sene itikafı yapmayalım dediği an Alparslan Kuytul ve grubu kıyamet. Biz itikafımızı bırakmayız. Siyasi iktidar dindarlara cephe açtı. Bugün Kuytul grubuna yaptığını yarın diğer gruplara, diğer cemaatlere de yapacak. Göreceksiniz dedi. Bir sene geçti. Bu seneki Ramazan ayında itikaf isteyen istediği camide belli şartlar altında yapıldı. Geçen seneye göre daha iyi bir durumda olduk ve burada anladık ki siyasi iktidarın dindar gruplara, cemaatlere herhangi bir işte siz şunu yapamazsınız, bunu yapamazsınız, onların inancından dolayı bir baskı kurma niyeti yokmuş. Sadece salgın sebebiyle bir tedbir almak istemiş siyasi iktidar ve bunu bu seneki Ramazan ayında o kuytulcular da gördüler, yaşadılar ama çıkıp bir özür dilemediler. Ya biz geçen sene yaptığımız açıklamalarda siyasi iktidara iftira atmışız, haksızlık etmişiz. Hem de dini bir konuda iftira etmişiz. İnsanları sanki bir sünnete savaş açmışlar gibi suçlama yapmışız. Ama bu sene gördük işte bu Ramazan'da salgın da tesirini epey bir azalttığı için E, itikafla ilgili herhangi bir engellemeyle karşılaşmadık demeleri lazımdı. Şimdi belki müzisyenler için de veyahut da müzik dinlemek isteyenler için de, tabii ben de şimdi bunu söylerken de oyuna geldiğimin de farkına varıyorum. Müzik dinlemeye çalışanlar, isteyenler bir engelle mi karşılaşıyor ki Türkiye'de? Değil. Ama öyle bir algı oluşturuyorlar ki bizi bile böyle o operasyonlarına alet ediyorlar. Gecenin yarısından sonra illa da illa ben saat sıfır sıfır ellide müzik dinleyeceğim dışarıda. Milletin de duyabileceği şekilde diyenlere tamam, belli şartlar altında siz de artık dinleyebilirsiniz diye salgın dönemi biraz daha rahatladığı için siyasi iktidar yeni bir karar almış. Düne kadar
sıfır bire çek.
evet sıfır bire çekildi. sıfır birden sonra artık e, müzik e, çalınamayacak. Belki yarın öbürsü gün onu da yaz sezonunun gelmesiyle birlikte belki Haziran'ın başında sıfır ikiye, sıfır üçe veyahut da genel kurala tabi olacak şekilde de değiştirecekler.